Saat 12:10, birazdan öğle tatiline girerler.
Komiserim kasayı açmak için.
Tam bakın içerisi bende, tamam mı? Müdahale yok. Ben kendim çatışmasız çözeceğim. O yüzden eminim siz de üç kişi bir şoförü konuşturursunuz.
Yani tabii yokluğunu arayacağız biraz ama elimizden geleni yaparız değil mi?
Gerçekten iyi bir baba mıyım?
Birader burada bir küçük cami varmış. Nerede biliyor musun?
Çinili olan mı?
Atla. Bak sen geride duracaksın, anladın mı?
Eğer kasayı açmada direnirlerse o zaman sen lazımsın.
Bana emanet yok mu? Ya bakın askerde ben her attığımı vururdum bak.
Bu da bizden hevesli çıktı ha.
Yok sana emanet. Dediğimiz işi yap, payını al, kaybol.
Zaten o payla bir iş kuracağım. Av malzemeleri satacağım. Gerçi siz bilirsiniz. Batmam değil mi?
Ya neyse ney. Bana bakın beyler. Soyguna yerine gidikten 10 dakika sonra geldiniz geldiniz. Gelmezseniz ben tüyerim. Haberiniz olsun.
Anlaşıldı Celil abi.
Ha bir de sakın bu işi elinize yüzünüze bulaştırmayın. Ekrem beyninizi patlatır. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım.
Kaldır ellerini! Kaldır! At silahını! Kalk, kalk, kalk!
Kamyon gelecek birader, bekleme burada hadi.
Bir 10 dakika idare et. Birazdan çıkacağım şimdi. Kimsiniz lan siz? Ne istiyorsunuz oğlum?
Ekrem'in düğününe sokacağım bizi. Bir sonraki aşama burnunu kırarım lan senin. Sonrasını hiç konuşmayalım istersen ha.
Mekan belli değil.
Onu biliyoruz biz, biliyoruz. Nasıl gireceğiz içeri? Şu an sadece soyguna yardım yataklıktan 12 yılım var. Hastaneye katmayayım istersen içeri, konuş.
Damat tarafı da mekanı bilmiyor. Onlarla beraber sokarım ancak size. Yoksa Ekrem sizi doğrar.
Kime verecek lan kızı? Ha?
Ekrem'in cezaevinde eski bir kanlısıyla vardı. Orada barışmışlar. Onun oğluna verecek.
Oho, birdiler iki oldular. Nasıl basacağız lan biz bu düğünü?
Korktuysan gelme Meto.
Yok komiserim, o anlamda değil.
İçeri nasıl gireceğiz lan?
Naim de bilmiyor mekanı. Damat tarafın yakınlarını biz alıp düğüne götüreceğiz. Onlarla beraber sokarım ancak.
Güzel. Yani şimdi biz damat tarafı olduk ha? Nereden alacaklar bu damat tarafını?
Çapa'dan. Çalgıcıların kahvesinin oradan. Konvoyla gelecekler. Oradan öyle gideceğiz.
Meto, sen enstrüman çalıyor musun oğlum?
7.46'yı ritimli atarım komiserim.
Güzel. Sen de Afrika'dasın. Meto, al bunu merkeze.
Özel hareketi kapıya alayım mı komiserim?
MKC'yi riske atamam.
Aç.
Açamam.
Oğlum açsana lan!
Anahtar yok bende.
Şifreyi gir.
Bilmiyorum. Bilmiyorum şifreyi.
Oğlum bak. Oğlum bak. Geriye doğru sayıyorum bak.
5! 4!
Hop hop hop, ben açarım ya.
Biliyorum lan. Vaktim yok.
Bak eğer biri zarar görecekse ben yokum.
Ne demek yokum lan? Ne demek yokum oğlum? Oğlum bak hiç şakam yok.
Çatışma çıktı. Bütün ekipler içeri, içeri, içeri.
MKC.
Kardeşim. Oğlum sen beni bu kadar mı çok seviyorsun ha? Bir dakika nereye? Oğlum vuruldum lan. Ah. Asiye görüyorsun değil mi?
İyi misiniz komiserim?
İyi, iyi.
Çok bozuldu komiserim ya.
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Abi Allah razı olsun senden.
Asiye ilgilen. 6'dan vurdum, 7'den vurdum, ilgilen onlarla. Ah Meto işte görüyorsun. Bazen en iyi olmak bunu gerektirir.
Alo. Şş, hop nereye?
Dürümcüye.
Ya oğlum kurtul artık söyle ya. Sen beni seviyorsun değil mi?
Ne seveceğim lan seni gerizekalıyım. Biz mesai arkadaşımız vurulunca öyle arkamız dönüp gitmiyoruz ha.
Oğlum ben sana bir imkan verdim anla diye. Al işte artık gerisi sende. Hadi.
Hadi bakalım. Eyvallah Metin abi. Ya bir şey diyeceğim, bu çiğ mi falan değildir değil mi? Şarbon marbon.
Ya ben senin çocukluğunu biliyorum. Bana komiserlik falan sökmez. Otur ye.
Abi bir kola versene bana ya.
Bekle, bekle.
Metin abi.
Efendim.
Şimdi bu bana küs de biraz ilgilen bununla ya.
Bence fazla konuşuyorsun ondandır. Ondan küs sana.
Abicim bak daha yeni 2 tane kurşun yedim.
He.
Ha?
Sana bir şey olmaz. Vurulmazsın sen.
Ne yapalım? Diktirelim mi?
Oğlum pahalı, pahalı bir kazak.
Allah'ım yarabbim. En çok konuşuyor hem de hep paradan konuşuyor abi. Duyuyorsun değil mi?
Vallahi emin ol benim param sende olsa sen de benim kadar hatta daha fazla konuşursun. Sabaha kadar konuşursun.
Abi bunun parası nereden var?
Heh. Ya Amerika'da hani ödül koyuyorlar ya suçluların başına.
Ha.
Bu da bir iki tane yakaladı öyle. <laughs> İşte parayı öyle.
Bu yakalasa yakalasa işportacı yakalar be abi.
<laughs> Ay, ya o kadar komiksiniz ki var ya. <laughs> Hiç komik değil. Hiç komik değilsiniz vallahi. Ama bak bu hikayeyi sevdim. Yani biri sorarsa net bunu söyle onlara.
Yok ya. Sana mı soracaktım ben?
Gacırt.
Bak sana bir şey diyeceğim. Bence Yüksel Amir var ya havalarda uçuşacak. Yani 2'de 2 yaptık. Önce mahalle sonra postane. İyi gidiyoruz.
Senin yaşlı teyzeden haber yok mu lan?
Aramadı. Yani demek ki düğün yokmuş bugün.
Ben kaçar.
Nereye?
Şu Ekrem midir nedir? Babam onunla ilgili birisiyle görüştürecek beni.
Al. Sen de kalsın. Babanı alırsın bununla. Selam da söyle. Ben Kaan'ı alacağım. Bir şey çıkarsa haber ver.
Kaan'a selam söyle.
Tamam. Cüzdan yok ki. Metin abi hesabı yazarsın.
Tamam güle güle.
Haydi görüşürüz.
Eyvallah.
Efendim son derece başarılı iki operasyonu gerçekleştirdi bile birimimiz. Dün girilmez dedikleri mahalleye sızma operasyonunu gerçekleştirdik. Evet. Bugün de postane soygununu engellemeyi başardık. Siz hiç merak buyurmayın. Her şey benim kontrolüm altında. Fişek Ekrem mi? <laughs> Merak etmeyin efendim. Fişek Ekrem'i de alacağız ama düğünü bekliyorum. Düğünden sonra alacağım onu. Yok, yok, hayır, hayır. <laughs> Yanlış anladınız efendim. Benim düğünüm değil, ben kızımı vermiyorum. <laughs> Hayır efendim, bizim düğün değil. Yanlış anladınız. Düğünün benimle alakası yok efendim. Evet, evet. Fişek Ekrem'in kızının düğünü var. Fişek Ekrem'i de kızının düğününden sonra alacağım. Saygılar efendim. Saygılar. Meto, ne zaman oğlum bu düğün Ankara tepemde?
Haber bekliyoruz müdürüm. Nasıl sızacağız, nasıl alacağız hepsi belli. Zaman ve mekan kaldı sadece.
Beklemedeyiz.
İyi hadi bakalım.
Ha, gelmiyorlar yani. Çözüyorum ben o zaman kilidi.
Çöz çöz.
Şş, Asiye, Meto. Bu çalgıcı operasyonunda ben de varım ha. Orada yararlılık gösterip kendimi affettireceğim.
Olmaz. Komiserim çok kızar.
Sana yazıklar olsun be. Görüyor musun Meto? Yerimde gözü varmış.
Şaşkınlık içindeyim. Asiye.
Bana ne ya? Beni seçti. İyiyim ben burada. Hem yapmasaymış sapıklık.
Ya yapmadım ben bir şey. Allah Allah. Hem sen kızı gördün mü? Görsen var ya bu halinle sen bile duramazdın.
E yuh yani. Çüş.
Bana bak. Görüşüyor musunuz?
Arada.
Arkadaşı var mı?
Üf, Meto bunun zamanı mı şimdi? Eğer operasyona götürürsen tanıştırırım.
Vallahi mı lan?
Meto sen de mi ya?
Evet o da. Evet evet o da. Ne oldu? Onun da mı ayağını kaydıracaksın? He? Yaparsın sen yaparsın. Yapar ha. Vallahi. Bak Meto dikkat et buna. Yapar. Fesat suratlı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.